Senden tek bir şey rica ediyorum. Beste senin kızın olduğunu öğrenmemeli. Asla. Asla.
İnsanın her koşulda onu koruyup kollayacak bir babasının olması ne kadar değerli bir şeymiş.
Bir şey mi olmuş? Aa, üzmüşler güzel gözlümü. Kim üzdü söyle hemen halledeyim.
Mina ile kavga ettim. Yani tartıştık. Kız delirmiş, annemin kıyafetlerini kesiyordu. Ben de dayanamadım, çıkıştım ona. Sonra annem geldi, Ziya Bey geldi. Ziya Bey kızı suçlu olmasına rağmen onu korudu.
Beste.
Yok, ben kızmadım ona, niye kızayım? Yani benim koruyacak. Tabii ki de kendi öz evladını koruyacak. Ben sadece bir babam olsun istedim Mahmut. Ben ne yaparsam yapayım beni koruyup kollayacak. Her zaman arkamda olacak bir baba. Neyse. Şu manyak bir an önce bulunsun da bu evden gitmek istiyorum. Burada bana ait hiçbir şey yok.